A bir Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bu yine her cuma olduğu gibi haftanın genel bir değerlendirmesini Sayın Mete Yüksel birlikte yapacağız. Mete Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi haftaya bakıyoruz. Önemli bir haftaydı bizim için. Aslında yine küresel tarafta da önemli bir haftaydı ama önce Merkez Bankası'nın kararıyla başlamak istiyorum. Dün Merkez Bankası'nın biz Mayıs ayına ait tabii ki kararını aldık. Burada Merkez Bankası sabit bırakma tarafındaydı. Zaten politika faizinin sabit bırakılmasını bekliyordu piyasalar ama yine gecelik faizlerde de bir kırk yedi buçuğa kadar hani bir düşüş öngörülüyordu. Yine bugün baktığımız zaman T L defteri yukarı yönlü bir tırmanma var. Siz Merkez Bankası'nın kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani, e, dövize gidiş olmadığı takdirde kırk dokuzdan kırk yedi buçuğa indirilebileceğini düşünüyorduk. Ama B D D K'nın günlük bülteni zaten yayınlanıyor. Çok, e, yakın vadeye kadar, beş gün altı gün öncesine kadar ki rakamları görebiliyoruz oradan. Orada döviz tevdiat hesaplarına, e, gidişatın olduğunu, e, fark edebiliyorduk ve biz biliyoruz ki, e, T C M B de bu konuya son derece hassas. Hem faizleri aşağı düşürüyorsun ve T L'nin cazibesini azaltıyorsun. İnsanlar döviz tevdiat hesabına gidiyor. Hem de üstüne üstlük işte İsrail ile İran arasındaki tedirginlikten dolayı da işte lokal tasarruf sahipleri, e, dövizi T L yatırıma tercih edebilir hale gelebilirler. Bütün bu ikisinin toplam etkisi olarak baktığımız zaman bunun olmaması gerektiğini görebiliyorduk en azından bu toplantı için. E, ama orada tabii ki son dönemde artan bir şekilde acaba üst sınır, işte bu, e, asimetrik koridor diyelim, asimetrik koridorun üst sınırındaki kırk dokuz kırk yedi buçuğa iner de simetrik hale gelir mi koridor acaba? kırk altıdan yüz elli pips yukarı yüz elli pips aşağı diye bir umut vardı. Eğer ki böyle bir durum olmuş olsaydı bunun anlamı şu olacaktı aslında, piyasanın beklentisi olarak ben bunu söylüyorum. Ee, bankacılık sektöründe bu kırk dokuz her an oraya gidilebileceğinden dolayı fiyatlama, mevduat fiyatlaması o yönde yapılıyor. kırk dokuz kırk yedi buçuğa indiği zaman otomatik olarak mevduat fiyatlamalarını aşağı getirecekti. Artı tahvil faizleri hızla aşağı gelecekti bunu yansıtacak şekilde. E ondan dolayı da bankalar hem kredi mevduat makaslarını arttıracaklar hem de tahvil stoklarından değerleme kârı elde edecekler. Bir de üzerine üstlük aha faiz düştü şimdi şirketler daha kolay borçlarını, e, servis edebilir diye aktif kalitesi daha iyi olacak şekilde bankalara bir coşku gelebilirdi. Kaldı ki geldi de. Yani saat ikiye kadarki dönemde bankalar gayet alıcılıydı ama ondan sonra bu, e, hayal kırıklığını yaşayınca bankacılık sektöründen başlayarak genele yayılarak, e, bir olumsuzluk içine girdik. Şimdi metne baktığımız zaman ama metinde sanki, e, önümüzdeki ay yirmi dört Temmuz'daki toplantıda e, bir indirim olabilme olasılığının arttığına ilişkin bir takım sinyaller var. Bu sinyallerin bir tanesi şu. Mayıs ayında görmüştük enflasyonun işte, e, trend eğiliminin biraz kırılıyor olduğunu, bir buçuklara indi, iki nokta bir bekleniyordu. En düşük tahmin bir nokta sekiz iken bir buçuk geldi. Şimdi aynısını, benzer trendi, e, Haziran'da da yaşadığımızdan bahsediyor metinde Merkez Bankası. Bu önemli, bu, e, pozitif bir şey. Demek ki enflasyonda tek seferlik bir düşük rakam biz Mayıs'ta görmedik. Bunun devamı da Haziran'da geliyor diye umutlandık. Bir de bunun ikinci bölümü var. İkinci bölümünde de, e, şunu görüyoruz. E, daha önce Merkez Bankası, e, sanki faizi arttırabileceğini işaret eden şöyle bir laf söylüyordu. E, para politikası duruşu sıkılaştırılabilir enflasyon yükselirse. Sıkılaştırılabilir benim için şu demek, para politikası nasıl sıkılaştırılabilir? Faizi arttırım gerekirse demek. Şimdi bunu çıkartmış. Demiş ki araçlar etkili şekilde kullanılacaktır. Daha yumuşak bir söylem yapmış. Yani sıkılaştırmam ben. Ha, elimdekileri iyi bir şekilde değerlendiririm ne varsa elimde demiş. Yani bu bir kere, e, faiz arttırımı gerektiği takdirde yapmayacağım demek. Hani birazcık da, e, sanki indirimin yolunu açan da bir şey en başta söylediğimle bunları birleştirdiğimiz zaman. Ondan dolayı bence yirmi dört Temmuz'da bir, e, faiz indirimi pişiyor gibi, e, görünüyor. Bunun bir testi daha olacak tabii Duygu. Yani şimdi gördüğümüz olay bir testti. Hani kırk dokuzdan kırk altıya getirilmişti. kırk altıda kaldık mı? T L R F kalamadı en azından. kırk yedinin üzerine çıktı T L R F. Dün sabah kırk altıydı bu T L R F dediğimiz, yani işte gecelik repo diyelim. Repo faizi kırk altıydı. Şu an kırk yedi. yüz bir faiz arttırımı oldu bu dünkü karardan sonra. Aynısının tekrar etmesini bekliyorum. yirmi dört Temmuz'a giden yolda bu faizler tekrardan T L R F, e, iş gören gecelik faiz diyelim aşağı tekrardan çekilecektir. Hatta kırk altının altı dahi denenebilir burada. Eğer ki öyle bir şey olursa bu şu demek zaten, hani, e, doğrudan bir faizin haftalık, yani sadece koridorun üst sınırı değil, kırk altının da indirilmesinin beyin jimnastiği yapılıyor diye söyleyebilirim öyle bir durum olduğu takdirde. Bir de oradaki en büyük dayanağım ne biliyor musun? Yani şu anda bir yıl ileriye doğru enflasyona baktığımız zaman enflasyon işte beklenti anketinde tamam, şu anda yüzde otuz beşlik geçmiş bir enflasyon var. Gelecek enflasyon var yüzde yirmi beş. yirmi beş bekleniyor gelecek enflasyon elimizdeki kırk altı faize rağmen. Bir de o yüzde yirmi beşlik enflasyon birikimli bir enflasyon. Enflasyon doğal olarak birikimli, yani işte şey bileşik faiz gibi düşünebilirsin enflasyonu. Bir yıl ileri doğru bileşik faizi yüzde yirmi beş onun.
Ama yüzde kırk altı basit. Haftalık olarak sürekli üzerine eklenmiş olan faiz de bir sonraki hafta nemalanıyor. Bu şekilde değerlendirince o elli ikiye gelir. Yani biz şu anda elli iki ile yirmi beşi karşılaştırıyoruz. E, ileriye doğru bakarsak enflasyona. Arkadaş yüzde yirmi beş enflasyon beklenen ülkede bunun iki katından daha fazla sen faiz veriyorsun. yirmi yedi puanlık reel faizi biz ne zaman vermişiz? Hatta bir tur daha arttırayım eli Duygu. yirmi dört Temmuz'a geldiğimiz günde bir yıl ileri doğru yirmi beş kalmaya devam mı edecek? Büyük ihtimalle yirmi üçe falan inecek. Yani o zaman yirmi yedi yirmi dokuz puan falan reel faiz veriyor olacaksın. Çok akıl dışı. Ondan da en azından bugünkü statikonun korunması için hani orada iki yüz bips veya daha fazla indirecek bence yirmi dört Temmuz'da yer olacaktır. Hiç kimse şaşırmasın. Herkes kendini buna göre hazırlasın. Bütün fiyatlamaları da buna göre yapsın bence.
Şimdi tabii ki enflasyona düşüş başladı ama bazı risklerle beraber Merkez Bankası sabit bırakmayı tercih etti faizleri. Bir de kredi line'ları da merak ediyor. Yani evet faizler belki düşmüyor ama kredide bir e, açılma olur mu? Belki piyasayı bu hareketlendirebilir mi? Geçen çünkü haftalarda gördük K G F tarafında bazı e, düzenlemeler vardı ama önümüzdeki dönemlerde kredi tarafında bir açılma olur mu? Orada bir şey bekliyor musun?
Olmasını bekliyorduk aslında. Dün de gelebilirdi. Belki hafta sonu, belki bugün seans kapandıktan sonraki bir saatte, belki gece işte, e, resmi gazetede vesaire açıklanıyor. Bunlar tekrar açıklanabilir, buna benzer şeyler. Oradaki kısıtımız bizim kredilerde, ticari kredide yüzde bir buçuk, KOBİ kredilerinde yüzde iki buçuk olan bir sınıra tosluyoruz. Ee, buna tosladığımızdan dolayı her ne kadar K G F ile sana teminat verilmiş olsa dahi bankanın kredi verebilecek yeri yok. Banka aylık olarak o büyümesiyle ilgili talep geliyor. Ay başında verebildiği kadar veriyor. Sonra kapandı arkadaş, sana kalmadı. İyi günler, bir sonraki ay şansını dene diye adamı gönderiyor. Şu anda en kolay alınabilir olan kredi, e, kredi kartı kredileri. Onun için kredi kartı alacaklar vahşi bir şekilde artıyor. Orada sınırlama falan yok. Yani teminat da göstermiyorsun. Yani ticari kredi alsan daha pahalıya gelecek. Kredi kartından nakit çekip kullansan ya da alışveriş edip takside bunu yedirsen daha ucuz bir kredi fonlama yöntemi. Ondan dolayı da herkes alabildiğinin maksimum kredi kartlarına yöneliyor, ihtiyacı olan, fonlamaya ihtiyacı olanlar. E, bence yani realistik olan, yapılması gereken özellikle KOBİ tarafının biraz daha rahatlatılması. Belki aylık bu yüzde iki buçukluk sınır yüzde dörtlere e, yükseltilebilir. O zaman K G F daha anlamlı hale gelecek. Bu arada hani şey tartışmaları da komik. Yani K G F kredileri de neredeyse normal krediler kadar pahalı arkadaş. K G F kredisi ucuz kredi demek değil ki. Yani tamam, bir miktar banka der ki bunun teminatı koskoca hazine, yani ödenmeme riski yok. Ondan dolayı ben bir iki puan kırayım ama K G F'nin öyle bir teminatı yok. Yani şöyle, ben daha ucuz olacağım gibilerinden bir e, iddiası yok K G F'nin zaten. Velhasıl ümit ediyorum o K G F'ler de ihtiyacı olanlara e, gider. Farklı alanlarda kullanılmaz. E, daha önce yaşadığımız e, bir takım tatsız deneyimler vardı o, o tarafta da.
Hemen o zaman Borsa İstanbul'a geçelim. Tabii ki bu e, haftaya baktığımız zaman borsada çok negatif seyir gördük. Hem jeopolitik risklerin artıyor oluşu hem de Merkez Bankası'ndan beklenen faiz indirimi gelmesiyle beraber, gelmemesiyle beraber borsada dokuz bin altmış beş seviyesine kadar geri geriledik. O tarafta beklentiniz nasıl şekilleniyor? Yani Temmuz'da bir faiz indirimi beklentisi daha güçlü görünüyor ama e, yani borsada e, borsa tarafında işlem yapabilmek için yine faiz indirimi beklemeliyiz yoksa biraz daha erken davranabilir miyiz? Buralar dip mi? İsterseniz onu da değerlendirelim.
Evet, süper selektif olarak tabii ki hisse seçebilirsin. Seçtiğin hisselerde iyi performans gösterebilir ama topyekün borsayı al ve işte enflasyondan ya da para piyasası fonlarının getirisinden daha iyi, e, gelir elde et yıl sonuna kadar diye bir şey ben öngörmüyorum. yirmi dört Temmuz'da iki yüz elli faiz indirimi olsa bile bir haftalık normal bizim politika faizimiz, repo faizine buna rağmen öngörmüyorum. Yani borsadaki gidişatın para piyasası fonlarının getirisinin geçeceğini hiç zannetmiyorum. Çünkü inmiş olduğu yer dahi yirmi küsur pu-, puanlık ekstradan bir, e, reel faizi işaret edecek. Yani aktarım mekanizmasının full çalıştığı varsayımı altında sen yirmi puanı faizli enstrümanlardan kazanabileceksin. yirmi dört Temmuz'dan sonraki dönemde şu anda yirmi beş puan falan kazanıyor. Şu anda zaten kesin girmemek lazım. yirmi dört Temmuz'da faiz inse dahi hani iki kez düşünmek lazım ve o, e, seçimi çok iyi bir şekilde yapıyor olmak lazım. E, borsadaki hisse seçimini. Yani genel BIST yüze benzer, BIST yüzü mimikleyen diyoruz biz buna, böyle portföy oluşturursan bundan anlamlı bir getiri yani hiç kimse beklemesin. E, orada yani te-, tema birikmesine ben bakıyorum. Temadan kastım mesela, e, Euro T L yükseliyor. Hızlı yükseldi. Dolar T L'ye göre çok daha hızlı yükseldi. İlk çeyrekte yüzde on iki gibi yukarıya gitmişti. İkinci çeyrekte de yaklaşık o kadar yukarıya gitmiş olduğunu göreceğiz, e, çeyrek kapandığı zaman. E, bu çok anlamlı bir T L için Euro karşısında değer kaybı ya da fiyatlama avantajı demek değil mi? Biz en çok Euro bölgesinde satıyoruz. E, otomotivi, beyaz eşyayı, konfeksiyonu, tekstili, hazır gıdayı veya savunma sanayini. E, bütün bunlar bundan istifade etmeyecekler mi? İkinci çeyrek sonuçlarının yolunda bence, e, olabildikçe yani portföylerde ihracatçı şirketleri bir kere o portföyler ağırlıklarını yüksek ağırlıkta taşımak lazım. E, bir o. İkinci kısım bizim zaten beğene geldiğimiz bir takım sektörler ve şirketler var. Bunların arasında işte iskontolu gıda perakendecileri var, telekomlar var, savunma sanayi biraz önce saydık biz onu zaten bugüne kadar da beğeniyorduk. Tekrar da onu, e, söyleyelim. Artı hani hastaneleri beğeniyoruz. E, bütün bunlar portföylerde daha ağırlıklı taşınması gereken sektörler olduğunu düşünüyoruz. Fakat bankacılık sektörüne hala soğuğuz, hala uzağız bankacılık sektörüne. Uzak derken de süper mesafeli değiliz yani yüzde on altı buçuk endeksteki ağırlığı varken yüzde on beşler civarında bir banka taşımak daha makuldür diye düşünüyoruz. on beş yani bir cimcik, e, underweight ettik. Eşit ağırlıkla taşımamak adına birazcık düşük ağırlıkta bankaları taşıyoruz. Orada biriken en büyük risk Aktif kalitesi riski. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. İşte, e, bankacılık sektörünün aylık rakamları açıklandıkça geçen sene böyle üç katı falan, e, provizyon gideri yazıyor bankalar. Yani bu, e, birazcık bir şeylerin başladığının işareti. Ben takipteki alacak rasyosuna biliyorsun hiç bakmıyorum çünkü varlık yönetim şirketlerine sattığın zaman takipteki alacak rasyon sıfır da olabiliyor. Yani bazıları takip, aa yükseldi düştü, abi satmamıştır hafta, gelecek hafta satar düşer tekrardan. Onun için o tarafı kasmamak lazım ama karşılık gideri ayırmak zorunda bankalar. Onun için, e, risk maliyetine baktığım zaman çok çok hızlı, e, artıyor, rahatsız edici boyutta hızlı artıyor. Bundan dolayı bankacılık sektörüne uzan bir de hani kar, e, çok anlamlı toparlayamıyor gibi en son, e, aylık bülten rakamlarında. E, uzun vadeli on yıllık, e, tahvilin faizinden daha düşük öz sermaye karlılığı var. Birin altında piyasa değeri defterlerini hak ediyor demek bunun, bu benim için. Ben değerleme olarak da süper bir cazibe, e, görmüyorum. Onun için bankacılıktan birazcık uzağım. Bir de şu var tabii. Temalar önemli. Temalar da hızlı değişebiliyor. Tamam, şimdi biz İran, e, işte İsrail temasını fiyatladık. Kaç gündür bundan dolayı işte, e, havacılık sektörü, yani petrol fiyatı yükselmiş olduğundan dolayı ulaştırma sektörünün tamamı içinde Gürsel'i de var, diğer taşımacı şirketler de var. E, bütün, e, işte, e, petrolü girdi olarak ağır kullanan şirketlerin hepsi baskı altındaydı. Öteki taraftan da e, savunma sanayi şirketleri rally yapıyordu. Bizim tema, yani bir haftadır neredeyse, e, bu temayla işlem görüyoruz ama oradaki işte bugün olduğu gibi bazı kırılmalar olduğu zaman dün gece ne oldu? Beyaz Saray'dan açıklama geldi. E, Trump yavaş yavaş pabuç pahalı diye yan çizmeye başladı.
Hı hı.
Pabuç pahalı yan çizmesi buradan, e, geliyor. Pabuç dediğimiz şey de petrol fiyatı. Petrol fiyatının düşmesi için kırk takla attı, e, Trump. Hatırlarsan üç ay kadar önce böyle drill baby drill diyordu. Texas'ta her tarafı kazın, petrol çıkartın. Kaya gazını çıkartın, kaya petrolü çıkartın.
<chuckles>
E, OPEC Plus'a gidiyordu. Üretiminizi arttırın ki petrol fiyatı düşsün. Niye petrol fiyatının düşmesini istiyor? O şekilde enflasyon düşecek de Powell da faiz indirimi yapacak. Faiz indirimi yapılınca işte kamu maliyesi Amerika'nın en büyük sıkıntısı son yıllarda. O birazcık daha rahatlayacak. Artık ekonomi daha hızlanacak. İnsanlar ne kadar güzel Trump ülkeyi yönetiyor, faizleri düşürüyor, ekonomiyi de hızlandırıyor diyecekler. Bütün bunlara oynuyordu. Bir anda ters tepti. Şu anda işte İsrail'in yanında İran'a karşı bir tavır izlediği sürece İran eğer ki bu işte Hürmüz Boğazı'nı vesaire kapatmış olsaydı olay çok daha vahim olur. yüz doların üzerinde de görebilirdik. Bence birazcık bunun hesabıyla Trump şu anda bir geri adım atmış durumda. İki hafta ben bir düşüneyim. İşte bunker buster'ları kullandırtmayabilirim. Nükleerde işte bombalamayabiliriz de dönen bir mevzuda. E bunu yakaladı şimdi. İran'da şey diyor, tamam tekrardan işte konuşalım biz e, nükleer zenginleştirmeyi azaltmayı falan diye biraz önce haberler geldi. Onunla da bir tur e, rally yaptık, geri geldik ama ondan sonra da İran aynı şekilde dedi ki e, şu anda nükleeri tamamen bırak Kabileceğimiz bir durum yok İsrail'in bize tavırların, tavrından dolayı dedi. Hani o tarafa da kapıyı kapatıyor. Onun için bu haber akışlarıyla çok e, trade edeceğiz. Ama trade ederken de şunu unutmuyor olmamız lazım. E, çok baskı altında kalmıştı. Biraz önce bahsettiğim taşımacılık ya da turizm e, sektörüyle ilgili bir takım şirketler burada ciddi rally yapabilir. Burada short kalıp da yanmış olanlar da pozisyonlarını kapatmak için geldiklerinde o rally'nin çok daha körüklenmesine sebep olabilirler. Onun için bu tarafı unutmuyor olmamız lazım. Ya da iyi tarafa baktığımız zaman işte kimler rally yaptı? E, petrol fiyatları yükseliyor, dizel crack marjları artıyor, Tüpraş al, Aselsan al ya da savunma sanayindeki diğer bütün e, şirketleri al. O tarafta da yani bir barışla ilgili daha somut bir adım geldiği takdirde orada da longların yanması e, söz konusu olabilir. Yani uzun pozisyon alanların zarar etmesi ve diğer pozisyonlara onlar bakıyorlar. Aa, orada para kazanılıyor, ben çok hatalı bir yerdeyim deyip gözünün yaşına bakmadan fiyattan bağımsız e, o da yani satıp çıkmaya çalışıyor. O zaman orada birikim herkes kapıdan çıkmaya çalışınca o tabanlayabilir bile bunlardan bazıları, iyi diye düşünülen hisselerden bazıları. Onun için orada temkin gerekiyor.
Teşekkürler Mete Bey. Bu arada siz sevgili dinleyeceğimiz de Mete Bey soruları varsa mesaj kısmından bize iletebilirler. Peki genel olarak baktığımızda bir portföy yapmak istersek bu sepet nelerden oluşurdu ve yüzde kaçla bunları değerlendirdiniz Mete Bey? İsterseniz biraz da oraya değinelim. Çünkü aslında almak istediğimiz zaman e, yani alternatif olarak baktığımızda oldukça ciddi getiriler var. Hem para piyasası fonlarında, altın tarafında da yine ciddi getiriler var. Siz bir sepet yapsaydınız bunların nasıl dağıtırdınız?
Türk lirası faizli enstrümanlara kısa vadeli serbest fon olur, para piyasası fonu olur. Şu anda yüzde elli ila yüzde yetmiş beş arasında bir ağırlık verilmesini tavsiye ederim. Yani en büyük aslan payını portföylerde e, T L faizli enstrümanların oluşması, oluşturması lazım. Ufak ufak haftalık bültende gördüğümüz kadarıyla tekrardan bir rezerv birikimi var. Bir savunma olsa da rezerv birikimi o kadar güçlü ki e, bir şekilde e, Merkez Bankası'nın aslında ihtiyacı olan e, cephanesi var. Belli ki müdahale etmeye devam edecek. Onun için e, şeyi anlıyorum, yani döviz tercihi olanları anlıyorum ama döviz tercihi olarak ben belki yüzde yirmi yirmi beş gibi bir kısmı e, orada düşünebilirim. Yani yüzde elli T L enstrümanda yüzde yirmi beş civarında e, işte Eurobond e, diye söyleyebiliriz. Orada da yani bankaların biz e, işte Tier bir sermaye benzeri kredilerini e, beğeniyoruz. Orada ciddi e, getiriler var. Yani yıllık böyle yüzde onlar civarında e, dolar e, cinsi getirilerden bahsetmek mümkün. Süper süper cazip. Sırf çeşitlendirme adına onu e, koyabilirdim.
E, bir de bunun yanına yüz, kalan yüzde yirmi beş için seçici bir şekilde hisse senedini, e, düşünebiliriz. Ben burada mesela altın söylemedim. Kıymetli madenleri söylemedim. Niye söylemedim? Çünkü ciddi bir rally gördük orada. Şuna inanıyorum. Yani, e, P B O C, Çin Merkez Bankası elindeki dolarsal varlıkları, dolar tahvilleri ve doların kağıt halini, e, dönüştürmeye çalışıyor altına ve bu devam edecek. yedi aydır, e, üst üste hiç kesintisiz, e, alıyor ve arası kötü gittiği sürece Trump'la Xi Jinping'in bu stratejiyi sürdüreceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yani D X Y baskı altında kalır, altında yükselir. Ama öyle bir durum yaşadık ki İran ve İsrail bu kadar geliş, gir, e, gerginleşmişken altının şu anda belki üç bin altı yüz dolar, belki daha yüksek seviyelerde olması gerekmez miydi? Hiç kıpırdamadı ya. Hiç kıpırdamaması çok tedirginlik verici.
Evet.
Bütün koşullar oluşmuş altın için. Bütün yıldızlar sıralanmış ama altın yukarıya gidemiyorsa altın bir düzeltme yapmak üzere demek olabilir. Onun için yeni alım için ben beklemeyi tercih ederim. Çok uzun vadeli olarak düşünecek olursak da bir şey yapılmayıp statik kalınabilir.
Son olarak Türkiye Merkez Bankası'nın dışında bir de Amerika Merkez Bankası'nın bir faiz kararı vardı. Trump her ne kadar faizler düşsün istiyor olsa da aslında faizleri sabit bırakmayı tercih etti Amerikan Merkez Bankası. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki günlerde o tarafta neler bekliyoruz?
Evet, sabit bırakmayı tercih etti ama yani oradaki tahmin seti öyle bir evrilmişti ki, e, iki tane faiz indirimi bekleyenlerin sayısı azalmış. En nihayetinde medyan iki olarak çıktı iki bin yirmi beşte ama iki bin yirmi altıda da iki tane faiz indirimi vardı mesela. Nereye gitti o? Bir olmuş. Yani daha az sayıda faiz indirimi olacak. Gerçek bir stagflasyon fiyatlaması görüyoruz. E, Fed'in kontrol edebildiği tek, e, işte enflasyon türü sürekli olarak Powell'ın da dile getirdiği çekirdek P C E, çekirdek kişisel tüketim harcamaları. Yani ben faizi arttırmak suretiyle bir tek burayı engelleyebiliyorum. Çünkü ben diyor işte gıda fiyatlarını etkileyemiyorum, işte enerji fiyatlarını etkileyemiyorum ama kişilerin harcama yapmasını, kişisel tüketim harcamalarını etkileyebiliyorum. Abi o iki nokta sekizden üç nokta bire yükseltildi. Çok vahşi bir yükseliş bence, bence ve bütün işte şeye bakıyorum. E, normalde yüzde ikiyi hedefliyorlar ya, yüzde iki manşet enflasyon değil aslında çekirdek P C E hedefi o Amerika'nın nihai ulaşmak istediği yer. Ve her zaman tahmin ufkunun en sonundaki yılda mutlaka buraya geldiğini görüyorduk. İlk defa bu sefer iki nokta biri gördük iki bin yirmi yedide. Yani iki bin yirmi yedide dahi, e, arzu ettikleri enflasyon seviyesine getiremeyecekler. Eş zamanlı olarak da büyüme bir nokta yedi büyüme vardı iki bin yirmi beşte, onu da bir nokta dörde indi. Daha az büyüme, daha fazla enflasyon, daha az faiz indirimi. Bütün bunların hepsi stagflasyon fiyatlamasıdır. Tatsızdır. Yani hiçbir şey yapmamış olması gerçekten bir şey yapmamış olduğu anlamı taşımıyor. Gayet gayet şahin bir, e, tahmin seti kucağımıza düştü. Bu da aslında riskli varlıklar için olumlu olmayan bir görüntüdür diyebilirim.
Mete Bey çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama her hafta Cuma saat üçte burada olmaya devam edeceğiz. Sizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın diyoruz. Haftaya Cuma görüşmek üzere.
İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.